Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone ve like butonlarını kırın arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte motor oyunu oynayacağız. Dön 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 dön. Tamam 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 hadi tamam. Bağlanıyor şimdi sunucuya arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte motor oyunu oynayacağız. Evet, oyuncumuz geldi. Ben biliyorsunuz ki bu motor oyunuyla falan bayağı bir oyun oynuyorum. Lütfen sizin için bu sefer çok video attım. Lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. Gidiyoruz. Ve arkadaşlar buralara hemen geçeriz. Buralar kolay. Buralar kolay yerler. Ya arkadaşlar neden bana kolay bölümler veriyorlar şu an mesela? Anlamıyorum, anladım. Bana zor ver. Zor yapınca arkadaşlar sonra zor veriyormuş, yapamıyormuşum. Aa, iki tane birden. Kolay dediğim için geçtim. Burası da kolay. Bak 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 bak. Aa, geçtim bak. Abo, burayı geçemeyebilirim. Ya çık daha çıkarsın orayı motor kardeş. Aynen benim düşündüğüm gibi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki benim videolarım hiç kapanışını yapmadan kapanır. O yüzden kısa videolarım kapanmaz. Uzun süreli çektiğim videolar sürekli kapanır. Özür diliyorum o olanlar yüzünden. Bu sefer olmayacak. Kısa çekeceğim çünkü biraz. Çekmek istemiyorum da kısa, anladınız mı? Süreli benim video sürem. Arkadaşlar yani ondan da süre var diye yapamıyoruz arkadaş. Sizlerden çok özür. Allah salındı. Saldık arkadaşlar. <gasps> Oho, ödüm koptu düşecek diye. Ya çık da. Motor kardeş bak ayıp ediyorsun. Çık. Çık. Çık ya. Aha, üstte bana bonus yollamışlar. Arkadaşlar bana üstte gördüğünüz mü bonus yollamışlar like'lardan. Like'ları demişken de like'ları yapıştırın. Şimdi şuraya çıkalım hemen arkadaşlar. Allah seni. Poyraz 585 IMC ve Toprak Açık Gözü abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Beter Böcük Toprak değil yani. Onunla karıştırıp abone oluyorsanız ona olmayın arkadaşlar. Bana olun bana. Benim aboneye ihtiyacım var. Benim 3 abonem var. Biri annem, biri o Poyraz 180 585 IMC. Biri annem işte dediğim gibi, diğerini bilmiyorum. Diğeri kim olduğunu bilmiyorum. Abonelerimden biri herhalde. İzleyenlerden biri herhalde. Öyle biliyorum. Öyle düşünüyorum. Ve ilerle ilerle hadi. Şimdi ilerlesen kardeşim. Arkadaşlar bu ilerlemez. Hadi. Dur. Düşüyorduk. Arkadaşlar bunun bence motoru falan.
Ve geçtim. Evet, geçtim gördüğünüz gibi. Hadi buraya da geçersin be. Allah, geçiyoruz. Geçtik. Tamam. Kolaydı. Kolaydı diyorum ama zorlandım. Ve geçtim. Yes, geçtim. Sonunda ya. Kolaydı. Kolay. Bizim için her şey kolay. Allah, kolay dedim, geçemedim ya. Ya yapamadım be. Ve kolaydı. Hareketi yalnız sondaki hareketi gördünüz mü?
Welcome to Prison Escape Journey, where every decision could lead you to freedom or deeper into trouble.
Aa, la. Reklam. Arkadaşlar, reklamlar için sizden çok ama çok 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 çok, çok özür dilerim.
Carefully underneath lies the beginning of the boldest plan of my life. Dig and keep digging every bit.
Böyle oyunlarda reklam çıkabiliyor biliyorsunuz. VIP'ler kullanabiliyor böyle işleri. Ben kullanamıyorum. Ben çünkü kanalda VIP değilim. Biliyorsunuz benim çok abonem yok. O yüzden abone olun. Like atan insanlar da yok bana. Bana like atın, abone olun. Aa bak, kayıt ol abi. Aa abi. PS hediye. PS hediye diyecekmiş. FS yazmış. Özür demiş sonunda da. Siz şu an göremiyorsunuz da altta bana hep yorumdan atıyorlar. Hadi. Yes. Çıktım. Aha. Aa, bir tanesi şu an yazmış. Abi lütfen güzel videolar at. Seni çok seviyoruz yazmış.